Evet, e, çalışmalarımız gördüğünüz gibi yoğun bir şekilde devam ediyor. Burası e, Sahil Yolu Caddesi. Burası Prestij, Prestij Caddesi olacak. E, burada işte gördüğünüz gibi yürüyüş yolu, bisiklet yolu yapıldıktan sonra orta e, şu on metrelik mesafedeki yolumuz sıcak asfalt olacak, bin dört yüz metre. Burada e, gördüğünüz şekilde yaya yürüyüş yolu yapılacak, bin dört yüz metre. Ortasına da sıcak asfalt yapılacak. Çalışmalar bu şekilde devam ediyor. Burası da Kayacık Yolu Caddesi'ndeki imar planımızdaki e, çocuk parkı alanı. Yaklaşık bin iki yüz metrekare bir alan. Büyükşehir Park ve Bahçeler Daire Başkanlığı'nca e, buranın park çalışmaları başladı. Gördüğünüz şekilde yürüyüş yolları yapıldı. Ağaçları dikildi. E, şu gördüğünüz alana da oyun grupları gelecek. E, kamelyalar gelecek. E, kamelyalar yerleri de yapıldı. Kamelyalar e, zemine oturduktan sonra inşallah buranın da açılışını yapacağız. Evet, burası da Düvenci Yolu Caddemiz. Burada da aynı şekilde on sekiz uygulaması yaparak on yedi metre yolumuzu açtık ve altyapı çalışması bittikten sonra gördüğünüz şekilde taşını döşedik. Şimdi trotuar çalışmalar başladı. Bu yolu da inşallah bir hafta içinde bu yolda açacağız inşallah. Evet, burası da Bozkır Yolu Caddemiz. Bozkır Yolu Caddemizde e, daha önce yıllardır sorun olan kanalizasyon, altyapı, e, içme suyu sorunları çözmek için KOSKİ ile işbirliği yaparak asbest boruları komple değişti. Tek hattı e, asbest boru. Biz e, bunu plastiğe e, çevirdik. Yolun hem de sağıyla soluyla birlikte hem kanalizasyon hem su hatlarını komple yeniledik. Bundan sonra da işte gördüğünüz şekilde sıcak asfalt e, çalışmalarımız başladı. E, kazı yapılan yerlerde sıcak asfalt çalışmaları başladı. Bu bittikten sonra iki bin on yedi bura karayolları alanında olduğu için iki bin on yedi yılında programa aldırıp komple burayı sıcak asfalt yaptıracağız. Ve ayrıca e, MEDAŞ Genel Müdürlüğü'yle görüşerek görüştük. iki bin on yedi e, yılı programa alındı. Işıklandırma, yolun sağında solunda ışıklandırma çalışmaları da başlayacak inşallah.
Burası da ilçemiz Döşek mevkii. Burada yine on sekiz uygulamasının neticesinde oluşan e, park yerimizi açtık. E, Park ve Bahçeler Daire Başkanlığı'nca çalışmalar başladı. Önceki parkı gördüğünüz şekilde bitirdiler. Buraya başlandı. Burada buraya oyun grubu gelecek. Gördüğünüz daire şeklindeki yere de hareket grubu gelecek. İşte kamelyaları, ağaçlandırması yapılacak. Burayı da inşallah bu yıl bitirmeyi hedefliyoruz inşallah. Bu arada ben yine Park ve Bahçeler Daire Başkanımız Sayın e, Ceylan Kılıç Bey'e çok teşekkür ediyorum hizmetlerinden dolayı, ya ilçemize hizmetlerinden dolayı kendilerine ilçem ve şahsım adına çok teşekkür ediyoruz.